Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet. Şu andaki gerçek hisleri. Şu andaki gerçek hisleri. Neymiş bu? Tamam. Şu andaki gerçek hisleri. Evet arkadaşlar, şunu da alalım. Tamam. Şimdi bakın karşınızdaki kişide nasıl bir enerji var. Şimdi bu kişinin öncelikle sizinle ilgili romantik bir tarafının, duygularının olduğunu görüyoruz. Fakat burada birazcık enerjisi bu kişinin arkadaşlar, tırnak içerisinde söyleyeceğim, biraz ergen bir enerjide olabilir. Biraz isterseniz çok yaşı çok olsun, isterse çok deneyimli olsun fark etmez.
Duyguları konusunda sizinle ilgili acemi olabilir, kendine acemi hissediyor olabilir, acemice düşünüyor olabilir, ergence düşünüyor olabilir. Sanki böyle sürekli bakın siz onun hayatındaki çok önemli bir faktörsünüz. Aslında içten içe bunun farkında, tamam mı? Fakat yine de bir şekilde bununla ilgili gerçek değerinizi ya da aranızdaki durumun değerini tam anlamıyla hala çözemeyen de bir enerjisi var gibi gözüküyor. Tatminsiz biri olabilir. Sürekli ispat bekliyor olabilir. Sürekli fedakarlık bekliyor olabilir. Sürekli şımarık tavırları içerisinde olabilir. Ne istediğini bilmeyen böyle bir tavrı, gelgitleri olabilir arkadaşlar. Aslında dediğim gibi duyguları var ve ama sizinle ilgili çok fazlasıyla düşünüyor. Çok fazlasıyla kafasında kuruyor. Anlatabiliyor muyum? Ve ama karanlıkta, yani burada tamam düşünüyor ama hani tırnak içerisinde tabiri caizse boş düşünüyor. Nereye vardın gün sonunda bunu hala göremeyen bir enerjisi var. Olabildiğince sizinle ilgili duygularından uzak, kendine göre kendi sebeplerince akıl, mantık ve strateji doğrultusunda hareket etmeye çalışan bir enerjisi var arkadaşlar. Burada fazla akıllıca olacağım derken, fazla aman hata yapmayacağım derken, fazla sorgularken aslında karanlıkta kalan ve gerçekleri göremeyen, nedir bu gerçeklik? Aslında size karşı duyguları olduğu ve aslında bunun kaçırılmaması gereken belki de bir mucize olduğu gerçeğini tam olarak göremeyen, doyamayan tabiri caizse bir enerjisi var arkadaşlar. Hemen ikinci bölüme bakalım. Şunu şöyle. Evet, neredesiniz? Ha. Şimdi bakın arkadaşlar, bu kişi bak aslında sanki kötü niyetli biri değil gibi gözüküyor. En azından bizim açılımımıza göre unutmayın. Karşınızdaki kişinin ne tarz bir insan olduğunu iyi düşünün, iyi tartın biçin. Ondan sonra tarotçuları dinleyin derim her zaman zaten. Ama baktığınız zaman bizim açılımıza göre çok kötü niyetleri olan biri gibi gözükmüyor. Aslında sizinle ilgili iyi niyetli duyguları var. Aslında sizinle ilgili bakın duygusal bir yumuşak karnı var bu kişinin.
Fakat burada bakın kendisini bir karanlıkta hissediyor bu kişi. Ne yöne gideceğini bilemiyor arkadaşlar. Bir belirsizlik duygusu içerisinde hissediyor. Ve belki de buradaki kart yüzünden, şu ceylan metaforu yüzünden tırnak içerisinde belki incinmekten korkuyor olabilir. Hata yapmaktan korkuyor olabilir. Kendisi açısından yanlış bir şey yapmaktan korkuyor olabilir. Aşk acısı çekmekten korkuyor olabilir. Bazı insanlar aşk acısı çekmemek için hiç aşık olmamaya çalışırlar biliyorsunuz gibi. Her halükarda dediğim gibi aslında kötücül aslında enerjisi yok gibi ya da en azından bunu yapıyor olsa bile bir şeyler bunu sanki çok kötü niyetlerle yapmıyor gibi. Burada önemli olan bu kişi karanlıkta bakın. Bir yoldaki iş, yani karanlık, yoldaki ışık ve bakın üçüncü gözüyle bir şekilde görmeye çalışan Azize. Bu kişi aranızda telepatik bir bağ hissediyor. Bu kişinin sizinle ilgili duyguları var zaten. Hem zaten Azize de su enerjisidir biliyorsunuz. Aslında yoğun, zannettiğinizden daha yoğun duyguları var arkadaşlar. Ve daha aslında yumuşak bir enerjisi var. Öyle söyleyeyim. Ama diyor ki ben bu ilişkiyle ilgili ne yapacağımı, ne yönden gideceğimi bilemiyorum. Bir şekilde karar veremiyorum. Dolayısıyla öncelikle benim bir yolumu bulabilmem lazım. Burada bir yoldaki ışık beklentisi, kendi iç dünyasına yönelip burada bir takım cevaplar bulmaya çalıştığı, belki bir meditasyon gibi düşünebilirsiniz. Bir süreçten geçtiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu kişinin arkadaşlar geçmişiniz varsa çok fazlasıyla pişmanlıkları olabilir ve bir yağmurdan sonra bir gökkuşağının tekrar oluşmasına çok fazlasıyla ihtiyacı olabilir ve keşke pişman olduğum şeyleri ona ispat edebilsem gibi kendi içinde bir takım beklentiler içerisinde olabilir. Evet, şu an için belki ara vermişsinizdir. Belki o da ara vermekle ilgili bu arayı kapatacak tavırlarda belki evet bulunmuyor olabilir belki arkadaşlar ama dediğim gibi geçmişiniz varsa bu kişinin pişman olduğu bir takım şeyler var size karşı, size yaptıkları ile ilgili ve aslında bunun telafisinin hayalini kuran, bununla ilgili bir gökkuşağının hayalini kuran bir hali var. Bu birinci senaryomuz geçmiş olanlar için. 2.
Geçmişiniz yoksa bu kişinin yine sizinle ilgili çok güzel duyguları var. Fakat aşka tövbe etmiş biri olabilir bu kişi arkadaşlar. Aşktan yılmış biri olabilir. Aşkın o işte gelgitleriyle şu an için uğraşabilecek durumum yok. Aşk şöyledir, aşk böyledir diyor olabilir. Ve öncelikle bir iyileşme sürecine ihtiyacım var. Öncelikle şu an için tam anlamıyla ne kadar ona karşı duygularım olsa da tam anlamıyla bir ilişkiye geçmek için henüz ruhsal olarak ben o gökkuşağının altından geçemedim modunda olabilir. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Dolayısıyla burada aşka tövbe etmiş birinden de bahsediyor olabiliriz. Eğer sizinle geçmişi yoksa arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar, bu kişi de ya geçmişiniz varsa şu anda bir ayrılık sürecinden birlikte geçiyor olabilirsiniz. Bakar mısınız, yıldırım ve yine iki kişinin arasında yıldırım var. Bir ayrılık sürecinden geçiyor olabilirsiniz ve bu kişi şu an için sizinle tekrar deneyip denememe konusunda bir ikilemler içerisinde olabilir. Buna bazen belki de cesaret etme isteği varsa da olsa da arkadaşlar bu ikilem ve tereddütte çok fazlasıyla kalıyor olabilir. Olabildiğince duruma pratik yaklaşmaya, belki çözüm bulmaya, bir çıkış yolu bulmaya çalışıyor olabilir. Öğrenme vesaire deneyimler. Ama dediğim gibi bu tereddütler, yani tekrar deneyip denememe konusundaki tereddütler bu kişiyi çok fazlasıyla ikilemlerde bırakıyor olabilir arkadaşlar. Hayır, birlikte geçmişiniz yoksa bu kişi gerçekten yine az önce dediğim gibi belki aşka kendini küstürecek zorlu ilişkiler yaşamış olabilir. Belki yeni tanıştığınız, belki başkasıyla bir ayrılık sürecinden geçtiği bir süreçte karşısına çıkmış olabilirsiniz. Ya da hayatında aşkın da dışında aynı zamanda bir kayıp duygusu, bir yıkım durumu yaşıyor olabilir. Ve şu an için o yüzden sizinle ilgilenip ilgilenmeme konusunda da yine ikilemleri, gelgitleri ve tereddütleri olabilir arkadaşlar. Sanki bu kişi bir şeylerden kopmuş, kopuyor ya da bir yıkım, böyle bir kaos halinde hayatında her anlamda olabilecek şekilde ve o yüzden sizinle deneyimleyip deneyimlememe konusunda ya da birlikte geçmişiniz varsa tekrar deneyip denememe konusunda tereddütlerinin, ikilemlerinin olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, ikinci sıraya gelelim. Evet. Şimdi burada arkadaşlar bu kişi bakın köksel olarak size bir takım duygusal anlamda köklerine kazınmış bağlar hissediyor olabilir. Fakat gerçek duygularını saklayan ve uzaklaşan, tutkularını, arzularını saklayan, uzaklaşan bir hali olabilir bu kişinin. Geçmişiniz varsa araya bir aldatma girmiş olabilir. Ve bu aldatma ile birlikte aranıza mesafeler girmiş olabilir. Ama mesafelere rağmen arkadaşlar bu kişi sizi unutamamış. Köklerine bir şekilde mesafelere rağmen bu kişinin kazınmış olabilirsiniz. Her ne kadar şu anda ayrılığa riayet ediyor olsa da, uyuyor olsa da, uzak ve mesafeli duruyor olsa da arkadaşlar. Dediğim gibi aranıza bir belki de aldatma ya da aldatma şüphesi girmiş olabilir. O yüzden bitmiş olabilirsiniz. Hayır, geçmişiniz yoksa bu kişi bakın, evet şu an için sizden uzak duruyor. Evet şu an için belki de size karşı tutkularını, arzularını gizliyor olabilir. Tek, özgür, bağımsız kalıyor olabilir. Özellikle ama yine bakın bu kişinin gerçek duygularını saklıyor olabilir. Ama bu kişinin ne denir ona? Yine ağacın o köklerine bir şekilde nüfuz etmiş gibisiniz arkadaşlar. Uzakta da olsa, şu an ilişkiniz olmasa da, başlamamış olsanız da bu kişinin size karşı duyguları derinlerde var. Fakat bunu dediğim gibi uzak durarak vesaire şu an için özgür, bağımsız takılarak göstermiyor olabilir. Özellikle erkek olan taraflar için söyleyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Küçük bir kısmı sizinle, siz derinlerinde yer etmişken buradaki açığı başkasıyla belki yüzeysel enerjilerle yine kapatmaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Ama buradaki genel konsept, evet duygular var, evet derinlere kök salmışsınız ama dediğim gibi ya geçmişte size yalan söyledi, hata yaptı, aldattı, şu anda ne kadar uzakta da olsa sizi unutamıyor ya da geçmişiniz yoksa da evet şu an için size karşı duygularını gizleyen ama köklerinde bir derinlere inmiş haliniz var arkadaşlar.
Ay, kart ters. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, kiminiz için geçmişiniz varsa ne kadar şu anda bitmiş de olsanız, bu kişinin bir kere geçmişte size yaptığı hatalarla ilgili çok büyük pişmanlığı, vicdan azabı aslında var. Bu kule anının etkisini çok fazlasıyla hissediyor ve bu kule anının etkisiyle birlikte arkadaşlar neden böyle yaptım, neden şöyle yaptım deyip hala sizi kafasından çıkaramayan bir hali olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Hayır, birlikte geçmişiniz yoksa bu kişi bir yetersizlik duygusu içerisinde olabilir. Aşka kendini şu an için tam olarak verebilme konusunda, ne bileyim kendisini size beğendirebilmek konusunda. Bakın duygularında bir şekilde sizinle ilgili yine bir yer etmişlik var. Hatta belki yine bir içten içe duygusal anlamdaki bir sadakat durumu var. Fakat bu kişinin koparamadığı bir takım bağlar olabilir arkadaşlar. Ve bu bağlar yüzünden de size gelmesi bir şekilde engelleniyor olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, işte başkasından ayrıldığı eğer bir süreçten geçiyorsa dedim ya, belki de hayat darmadağınken girdiniz. Orayı tam olarak koparamıyor olabilir. Mecburi belki de belli şartlardan dolayı orada kalmak durumunda kalıyor olabilir. Eğer birlikte sizin geçmişiniz yoksa ve burada olabildiğince aklıyla hareket etmeye çalışan, zekice duygularından ziyade aklıyla hareket etmeye çalışan bir hali olabilir. Ama hayır, başlamadan biten bir ilişkiniz varsa ya da birlikte bitmiş bir ilişkiniz varsa yine bu yıkımın etkilerini çok fazlasıyla hissediyor. Bir de üstüne üstlük bir pişmanlığı, vicdan azabı var. Kalbi ve hala duyguları size karşı sadık bir enerjide ama yine de kararlarını zeka çerçevesinde ve akıllıca vermek istiyor sanki ayrıldığınız kişi arkadaşlar, bu kişi. Dediğim gibi kiminiz için başlamadan biten bir durumda olabilir. Tam başlayacak gibiyken bir türlü başlayamayan ve bir bakmışsınız ayrı ayrı köşelere savrulmuşsunuz. Böyle bir enerji de olabilir. İki tane geldi. Tamam. Evet.
Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi bu kişinin size karşı derin bir ruh eşi bağlantısı var. Tamam mı? Bu hissettikleri konusunda hiçbir şüpheye yer yok. Bakın aşık olmak ve duygu ikilisi. Fakat burada sanki size kavuşmasının ya şu an için imkansız olduğunu düşünüyor. İşte belki de aralarda başka bir tırnak içerisinde rekabet durumunun olmasından dolayı o küçük bir kısım için ya da genel itibariyle sizinle ilgili şu an için ne yapacağını bilemeyen, aslında size kavuşmanın hayalini kuran, aslında sizin yokluğunuzu vesaire hisseden, aslında size karşı yoğun bir ruh eşi bağlantısı hissedip aşk, hoşlanma, anlatabiliyor muyum? Yoğun duyguları olan bir hali var gibi gözüküyor. Ama burayı zorlu bir enerji olarak görüyor arkadaşlar. Bir savaş meydanı olarak görüyor. Ya da dediğim gibi şu %5'lik kısım için bir onun tarafından kaynaklanan bağımlı olmak zorunda kaldığı bir rekabet, o sonuç itibariyle rekabete sebep olan bir durum var ve sizden uzak duruyor. Ya da genel itibariyle ruh eşi bağlantısına rağmen şu an için aslında size ne kadar bakın kavuşmayı istese de, ne kadar yokluğunuzu hissetse de bir şekilde şu an için kafası size dair çelişkili gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama bu ruh eşi bağlantısı çok derin. Bakar mısınız? Son sıraya bakalım. Evet, bakın. Şimdi bir kere arkadaşlar bu kişi sizinle ilgili olabildiğince en doğru kararı verebilmek istiyor. Size ya da kendisine hata yapmamak istiyor. Bu arada bakın kendisini sizinle ilgili sisli bir yolda hissediyor arkadaşlar. Duyguları ve mantığı arasında kalmış olabilir. Çünkü bakın burada bir kalp adamı, aşk adamı kartı, burada ise bir kılıç kraliçesi kartı. Ve bütün bunların karışımıyla kendisini şu an için sisli bir yolda hissediyor. Ve bu sisli yolla birlikte gerek kendi içsel ışığı, gerek belki de yaratıcıdan gelecek olan bir yardım enerjisiyle öncelikle doğru yolu bulabilmek istiyor. Yanlış adım atmak istemiyor arkadaşlar. Duygular ve dediğim gibi mantık arasında gelgitleri var. O yüzden bir içsel geri çekiliş, bir inzivada kalmak, hem de yolunu bulabilmek için aynı zamanda yaratıcıdan tabiri caizse yardım istediği ve bu sisli yolla ilgili olabildiğince en doğru kararı verebileceği bir sürece onu götürecek. Öncelikle bir inzivada kalmak istiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Bakın Bu aşk balonuna tutunup uçacak mıyım yoksa başka bir şey mi yapmalıyım mı cevabını ararken. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.